Hazırız. Merhaba arkadaşlar, ben Ezgi. Burada olduğunuz için çok mutluyum. Momentumu asla kesmeden devam ediyoruz. Yine ekran başındayım ve Ezgi ile filtresiz, hem gerçek anlamda filtre yok, hem de sözlerimde filtre olmayarak biz bize konuştuğumuz bir platform ve bir sinerji yakaladık. Bunun devam etmesi dileğiyle bugün size güzel bir nefes egzersizi öğreteceğim. Hayatınıza büyük katkısı olacak. Kalp atışlarınızı yavaşlatacak bir kere. İkincisi kaygılarınızı azaltacak. Üçüncüsü vücudunuzu şöyle düşünün. Bir yangın alanı olduğunda onu söndürmek lazım. Ve parasempatik sinir sistemi de yangın departmanı geliyor, söndürüyor. Bunu yapmak gerekiyor ki hem içsel huzuru yakalayalım hem uzun dönem sağlığımızı koruyalım diye. Bu nefes tekniğini birazdan öğreneceksiniz. Beraber de uygulayacağız. Biraz güncelleme yapayım çünkü çok heyecanlıyım. Yarın erken uyanıyorum. Saat beşte. five A M Club Ezgi uyanır. beş buçukta trene atlar. altıda havaalanında olur ve sonrasında sekiz buçukta muhteşem bir yere uçuyorum. Hiç gitmediğim bir yer ama özel bir event var, bir organizasyon var ve onun için gidiyorum. dört beş gün orada olacağım ve keşifler yapacağım. Çok heyecanlıyım. Ee, ve öncesinde tabii ki bugünü çok farkındalıklı olarak geçirmek istedim. Son birkaç gündür özellikle. Çünkü bir yere gitmeden hep bir vücudumuz ne olacağını bilmediği için bir hani beklentiye girer ya da işte bir telaşa düşebilir. Bu herhangi bir beklenti söz konusu olduğunda olabilir. Ama ben dedim ki mindfulness, mindfulness, mindfulness diyorum. Size biraz anlatayım. Mindfulness gerçek anlamda ne demek? İngilizce'de mindfulness arkadaşlar farkında olmak. Dikkati bir şeye vermek, bilinçli ve dikkatli davranmak anlamlarına geliyor. Meditasyon ve psikoloji konularına ve konseptlerine girdiğimiz anda ise mindful olmak, farkında olmak, anda olmak, yargılamadan ve tamamen dikkatini vererek yaşamak anlamına geliyor. Meditasyon da aslında bir nebze de derin meditasyon, derin konsantrasyon demek.
Ve hani bugün hazırlık yaparken dedim ki gerçek anlamda sadece şu an burada olacağım. Gelecek yok, geçmiş yok. Şu anda ne yapmam gerekiyor? Yavaşlamam gerekiyor. Acele etmeden. Mindfulness'ı ve farkında olmayı destekleyici pek çok konu var. Onlardan da biraz size paylaşayım. Sonrasında da nefes egzersizimizi yaparız. Bir kere yavaşlamak. Bizim sinir sistemimiz yavaşlamayı çok sever. Parasempatik sinir sistemimiz yavaşlar. Acelesi yok. Çünkü anda olmak zaten şu anın tüm getirdiği şeyleri kabul etmektir. O yüzden gelecekteki beklenti önemsizleşir. Geçmişteki olanlar zaten zihinde belirmez bile. Anda olunca sadece tek bir şeye dikkatini verirsin, derin konsantrasyon halinde. O da mindful olmanın başlıca esaslarından biri. Derin konsantrasyondan bahsediyoruz. Mindfulness, farkındalık yolculuğunuzu desteklemek için bir yavaşlamak. İkincisi az konuşmak. Şimdi mümkün değil ama aramızda böyle bir platform varken tabii ki ben konuşuyorum ama günlük hayatta az ve öz. Sakin, az ve öz. Bu zaten özgüven belirtisi de. Dinlemek, dinleme sanatını icra etmek lütfen. Farkında olmanın ön koşullarından biri. Üçüncüsü, dikkatimizi tek bir şeye vermek. Bu ne demek? Multitasking denilen, yani pek çok şeyi aynı anda yaparak her şeyi çözünü, çözeceğine inanan bir konsept yalan. Ve bir yalan satıldı dünyaya. Herkes onu uygulamaya çalıştı üretken olmak adına ama bu bir yalan. Bir insanın zihnini kompartımanlar olduğunu düşün. Trende yemek servisi edilecek. Hepsine aynı anda servis ediliyor mu? Hayır, çünkü tek bir iki kişi var. İki kişi servis edecek ve uçakta ve trenlerde bu şekilde gider, değil mi? Önden arkaya doğru gider ve çok fazla servis elemanımızın olmadığı bir Tren ya da uçak düşün. O yüzden sen zihnini ve beynini o kadar etkili kullanmalısın ki tek bir şeye fokuslanmalısın. Onlarca şeye bölmemelisin, kompartımanlara bölmemelisin. Hepsine sandviç yetiştirmeye çalışmamalısın. Çünkü elinden kayar düşer sandviçler, etrafa saçılır, kahveler yerlere düşer, bir şeyler olur, bir aksilik olur. Ve eninde sonunda maymun zihninde olduğun için oradan oraya, oradan oraya savrulursun. Bir şey anlamadan tren yolculuğu biter, uçak yolculuğu biter. Bir yere gelirsin ama kafan olmuştur bir dünya. O yüzden dünyanın size sattığı, sistemlerin size sattığı o pek çok şeyi aynı anda yapayım. Evet, yapabilirim bir kadın olarak, tamam, daha, e, bir noktada, e, erkeklere göre o şeyimiz gelişmiş. Ama kadın erkek fark etmeksizin arkadaşlar tek bir şeye fokuslanıyoruz bundan sonra, okey mi? Bu farkında olma yolculuğunuzu destekler bütünüyle. Yüzde yüz garanti belgesini imzalıyorum şu anda sizin için, tamam mı? <laughs> O yüzden ben bugün hazırlanırken ne yaptım? Her şey tek tek. Yapacaklarım zaten belli, kafamda oluşmuş ama acele etmeden, hepsinden tat alarak. Çünkü çok keyifli bir şey bir yolculuğa çıkmak. Bu sadece yolculuk için değil, günün her anı spiritüel bir deneyim zaten. Spiritüel bir deneyim ve insan deneyimi tek bir yolculuk için değil ya da maceralar yaşamak için değil. Her an bir spiritüel yolculuk ve her an bir deneyim yaşattığı için o anın içine girerek tek bir şekilde f-, şeye fokuslanarak zihnini odaklayabilmek, farkında olarak yaşamanın sihirli dokunuşlarından biri arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bundan sonraki günlerde buna konsantre olabilir misiniz acaba? Çünkü eğitmeniz gerekiyor. Eğiteceksiniz. Ne dedim bir önceki videolarda? Bırakın şu telefonu. Zihninizi sürekli maymun zihni haline getirmek için çalışan bir sistemin parçası olmaktan vazgeç. O hapse düşme. Er ya da geç göreceksiniz bu önümüzdeki dönemde milyonlar sosyal medyayı, özellikle Instagram gibi platformları bırakacak. Çünkü bunun fark edecek insan zeki bir varlık. Kendine ne yaptığının çok iyi farkında ama yapmaya devam eder. Ta ki aa, benim mental sağlığım, psikolojim, fiziksel sağlığım bir şey olduğu noktasına gelene kadar. Göreceksiniz kolektif olarak pek çok kişi bunun farkına varıp bir uyanış yaşayacak ve bırakacak. Ben Instagram açıldığında ilk sene, e, bir görsel koymuştum. Hatta bulursam şimdi göstereyim.
O zaman farkına va-, vardım. İlk kullandığımız günlerde dedim ki bu maymun zihni gerçekten, o zamanlar o konseptim yoktu ama ben buna servis etmek istemiyorum. Her anımı burada yaşamak istemiyorum. Ben hayatımı yaşamak istiyorum. Çünkü hayat, zaman çok değerli ve o zamanlar fark etmiştim. Bir önceki videoyu mutlaka izleyin. Çünkü eğer ki YouTube gibi platformlar dışında çok vakit geçiriyorsanız, burası çok kaliteli bir platform. Burada olmak bir ayrıcalık ve uzun hikaye tarzında ya da bu tarz sizi motive edecek ve kendinize bir şeyler katabileceğiniz şeyleri izlemek size fayda sağlayacak. Değer. Uzunluk, değer. Kısa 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 gülmek, ağlamak, ha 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 değil olay. Ya da bir yerlere girip çıkmak değil olay. O zaman ne yapıyorsun? Maymun zihnini besliyorsun, besliyorsun, besliyorsun. Birçok şeyde aynı şeye fokuslanama problemin başlıyor ve bu şekilde gidiyor. Bakın şöyle bir fotoğraf koymuşum. Telefonun içinde bir hapishane ve insanlar orada takılıyorlar. Bunu iki bin on üç yılında koymuşum ve hashtag olarak da prison yazmışım. Bravo, <laughs> hapishane. <laughs> Fark etmişim ve ilk postumda, ilk account'umda ne zamanmış bakalım. iki bin on iki. Bir senede fark etmişim. Süper. <laughs> O zamandan bu zamana kaç yıl geçti düşünün. O yüzden biz tek bir şeye fokuslanıyoruz. Bu da mindfulness yolculuğumuzu destekliyor arkadaşlar. Şimdi bunları söyledikten sonra bu yolculuğun bize katkısından bahsedelim. Perspektif. Hayata karşı, hayatla olan ilişkimizi tamamıyla bambaşka bir boyuta taşıyor. Hayata bakış açısı eşittir hayat kaliten. Dünyayı nasıl gördüğün, kendini nasıl gördüğün, alışkanlıklarını nasıl gördüğün bir perspektiftir. Ve herkesin perspektifi her konuda çok başkalaşır. Sen birazcık eğer mindfulness pratikleriyle, daha sonra tekrardan bunun başka kollarında konuşuruz, farklı şekillerde. Bunları uygulamaya başla, sonrası zaten gelir. Arkana yaslanırsın. Biz zoom out yapıyoruz. Olduğumuz yerden hop Daha yargısız bir alana geçebiliyoruz. Çünkü acele etmemek, yavaşlamak, tek bir şeye fokuslamak hayatın tadını çıkarmaktan da ibaret. İnsan olmak, human being, yani olmak, biz olmak için buradayız bir yandan. O olma konseptine yaklaşmak için de mindfulness muhteşem bir araç ve bir yaşam stili. Ve mindfulness bir yandan şunu da öğretiyor bence. Mesela bana kazandırdığı şeylerden biri minimalist olmak. Çok küçük bir bavulla gidiyorum beş günlüğüne. Gerçekten çok küçük bir bavul. Sadece ihtiyacım olan şeyler var. Ağırlık yapmayacak, tamamen beni hafifletecek şekilde uçacağım. <laughs> O hafiflikte de bir yolculuk yaşayacağıma inanıyorum. Çünkü ağırlıkları bırakıyoruz. Mindfulness sayesinde, meditasyon sayesinde onun bir kolu. Biz geçmişin ağırlıklarını ve geleceğin o fazla düşünmelerini bırakıyoruz. Biz şu ana geliyoruz. Çünkü şu an zaten tek var olan an. Şimdi dört dört sekiz nefes egzersizini yapalım mı arkadaşlar? Yapalım. Şimdi bu egzersiz düzenli uygulandığında ilk başta bahsettiğim gibi kalp atışlarını yavaşlatıyor, kaygıyı azaltıyor, muhteşem bir nokta. Daha kolay uykuya geçmeni sağlıyor. Yani sen dilersen bu egzersizi uyku öncesi de yapabilirsin, güne başlarken de yapabilirsin ya da kaygılandığını düşündüğün bir anda bir köşeye çekilip şöyle kendi alanını yaratıp da yapabilirsin. Tamamen sana kalmış bir konu. Her yerde uygulanabilir, her saat uygulanabilir ve zihinsel olarak odaklanmayı arttırıyor. Berraklaşıyorsun. Zihnini pürüzsüzleştirmek için muhteşem çünkü parasempatik sinir sistemine kucak açıyorsun ve onunla sarılıyorsun. Sarmaş dolaş bir şekilde hem içsel huzurun hem vücut zihin dengen ve hem beyninin ve zihninin Kendini yenilemesi ve optimum şekilde, optimal şekilde en iyi performansına ulaşmasını sağlıyorsun. Bu başlangıç seviyesi bir egzersiz zaten. Ama belirli talimatlar vereceğim. Onları beraber de uygulayacağız. Şimdi dört dört sekiz nefesinde ne önemli? Bu nefes egzersizinde genelde burnundan nefes alıp ağzından veriyorsun. Ve dört dört sekiz ya, dörtte dört nefes alıyorsun, dört nefes duruyorsun. Nefesinin en yüksek noktasında, sonra ağzından da sekiz veriyorsun. Duruş olarak onlardan da bahsedeceğim. Duruş olarak dik otur. Şu andan o pozisyona gir. Dik otur. Ya da sırtını bir yere yasla. İstersen duvara, istersen bir yastığa ya da dik oturuşundan güvenliysen bu şekilde devam et. Omuzlarını serbest bırak. Tamam mı? dört saniye burnundan nefes alıyorsun. Bu sırada karnın hafifçe şişecek şekilde nefes al. Sanki bir balon şişiriyormuşsun gibi. Şu an bir dene. Orasıyla bir ilişki kur istersen. Bir nefes al. Karnının balon gibi şişmesini hissedeceksin. Yani göğüsten değil, biz diyaframdan ve karından nefes almak istiyoruz. Okey mi? Anladık mı burayı? Sonra ikinci dörtte bekliyorsun. Nefesini tutuyorsun ama kendini kasmadan, böyle nefessiz kalma noktasında değilsin. Rahatsın ve omuzların aşağıda olduğundan emin ol. Eğer omuzların kalkıyorsa o sırada aşağı indir ve nasıl bir etkisi olduğunu zaten fark edeceksin. Nefes verme kısmında ise dudaklarını hafif aralayarak yavaşça ve çok kontrollü bir şekilde ağzından nefesini bırakıyorsun. Anlaştık mı? Sanki böyle üfleyerek bir mumu söndürmek gibi. Yani bir hafif rüzgar yapmak gibi. Çok acele değil, yavaş. Aheste ne dedik? Mindfulness. Aheste, anda. Tüm bunlar olurken dikkatin, derin konsantrasyonun nefesinde. Yani fokusun, dikkatin. Ben şu anda dikkatimi elime verdim ve her şeyiyle elimdeyim. Elime bakıyorum ve elimi hissediyorum ve elimle bir ilişki kuruyorum. Sen de o sırada dikkatini, fokus noktanı, konsantrasyonunu Bu egzersizi yaparken full ve full yüzde yüz nefesine vermeye çalış. Nefesinden her ne kadar uzaklaşırsan hiç yargılamadan, çünkü yargısız bir alandasın. Nefesine geri dön. Fokusunu nefesine getir tekrardan. Hangi noktadaysan. Tekrardan gözünü açıp, e, baştan başlamana gerek yok. Her seferinde uzaklaştığına bir eğitim yaşıyorsun şu an, tamam mı? Nefesinin kontrolü mindfulness'tır. Nefesinin ve dikkatinin kontrolü mindfulness bahsettik. O yüzden kendinle daha taze ve yapıcı bir ilişki kurmanı ben tavsiye ediyorum şimdiden. Burada önemli nokta, nefes alırken göğsü değil, diyafram ve karnı kullanmak. Yani göğüs çok kalkmamalı. Nefes daha çok karnı şişirmeli. Tamam mı? Aldığın nefes var ya ilk başta. Dört nefes. Şimdi bunları özetledikten sonra şöyle bir talimat daha vereceğim size için, e, canlarım. Yeni başlayanlar için bu egzersiz üç beş dakika yapılabilir. Belki altı döngü diyelim. Düzenli yapanlar için, artık bir alışkanlık kazananlar için beş on dakikaya kadar çıkabilir. Derin gevşeme ve uyku öncesi yapanlar on on beş dakikada çok etkili bir performansa ve vücut zihin dengesine kavuşabilir. Uzun dönem etkisini çok net göreceksiniz ama kısa dönem zaten hemen göreceksiniz. Çünkü vücut hemen nefesle işleyen bir geometri, mekanizma olduğu için hemen kendisini sinir sistemi aktive ediyor ve gösteriyor. Önemli olan zorlamadan, rahat tempoda yapmak ve kendine de bu bilinci aşılamak. Ne dedik? Yavaşlıyoruz. Acelemiz yok. İstersen ben bu videoda birkaç saniye de ara veririm. Ondan sonra devam ederim gibi. Çünkü acelem yok. Ben doğru bilgiyi burada size taşımak için varım. Değil mi? Hala buradaysan harika. Demek ki konsantrasyon seviyen ve sabır, öğrenme isteğin harika bir konumda. Tebrik ediyorum. Nefes verirken Eğer sekiz saniye bazıları için uzun gelirse altı saniye ile başlayıp zamanla sekiz saniyeye çıkarabilirsin. Yavaşça verdiğin için orada zaten zihninden sayıları geri sayabilirsin ve, e, bu otomatik hale gelecektir. Rahat bir şekilde herkesin yapabileceği bir egzersiz. Şimdi o zaman dilerseniz birlikte yapalım. Kaç döngü yaparız bilmiyorum. Bir su içeyim. Herkes anladı. Dik oturuş. Şimdi gözlerini kapat. Omuzların aşağıya doğru aktı. Dilini gevşet. Çeneni gevşet. Gözlerini kev-, gevşet. Kulaklarını gevşet. Oturduğun yerde bir ilişki kur. Sanki yer çekiminin seni aşağıya doğru çektiğini ve eğer hissettiğin bir gerginlik varsa hepsinin yavaş yavaş ben konuştukça kaybolduğunu gözlemle. Zaten şu anda zihnin bu özel zona girmek için hazır. Sen de hazırsın olduğun halinle. Derin bir nefes al burnundan. dört saniye. Tut nefesini. dört saniye. Ve ver. sekiz saniye. Tekrardan derin nefes al. dört saniye. Tut nefesini yukarıda. dört saniye. Ve hazır olduğunda ver nefesini. sekiz saniye. Bir alışkanlık kazandığını düşünüyorum şu anda konsept olarak. Bir de ben göstereceğim. Derin nefes alıyorum dört saniye. Derin nefes alıyorum dört saniye.
Derin nefes al. Gördüğün gibi verdiğinde nefesini çok zorlamıyorsun verirken. Ama eğer yapabilirsen zamanla daha gırtlaktan gelen bir aslan sesi çıkararak onu da yapabilirsin. Ya da bu tamamen kendiliğinden gelişecek de bir refleks olacak. dört dört sekiz kuralını unutma ve hayatında uygula. Umarım keyif almışsındır ve yeni bir şey öğrenmişsindir. Mindfulness hayatın gerçeği ve bugün, yarın, dün her zaman konuşulacak, her zaman pratikleriyle hayatımıza inanılmaz katkı sağlayacak, pozitif etkiler yaratacak bir araç. Bu aracı her gün kullanmak kendi elinde. Yorumlarda buluşalım ve nasıl hissettiğini de mutlaka yaz. Dediğim talimatları uyguladıktan sonra. İstersen alarm kurabilirsin. Çok yerinde oluyor. Ve zihninden dört dört sekizi unutma. Eğer ki sekiz fazla geliyorsa da onu altıya çekebilirsin. Eğer o da fazla geliyorsa yine dört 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 yapabilirsin ve yavaşça yükseltebilirsin. Bu akciğerlerinin kapasitesini de arttıracaktır. Arkadaşlar sizi seviyorum ve sarılıyorum. Bir sonraki video Kanada'da olmayacak. Başka bir yerde olacak. O da sürpriz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Bye bye.